Loch Ness Yaratığı, bir diğer ismiyle Nessie, İskoçya'da iki yüz otuz metre derinliğindeki Loch Ness Gölü'nde yaşadığı iddia edilen efsanevi bir yaratıktır. Varlığıyla ilgili ilk izler bin beş yüz yıl öncesine dayanıyor. Yaratıkla ilgili efsane, İskoçya'da yaşayan yerli halk arasında bir söylenti olarak yüzyıllar boyu süregelmiştir. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz otuzda üç İskoç balıkçı suda bir türbülans gördüklerini söylediklerinde ise efsane gazetelerin manşetlerine çıkıyor. Balıkçılar on metre civarında bir yaratığın sudan çıkıp teknelerine saldırdığını ve tekneyi havaya fırlattığını iddia etmişlerdi. bin dokuz yüz altmış ikide Loch Ness Araştırma Bürosu yaratık hakkında araştırma yapmak üzere harekete geçiyor. Mobil kamera istasyonları, denizaltılar, dalgıçlar ve sualtı dinleme cihazlarıyla yaratığın varlığını araştırıyorlar. Göl ile ilgili büyük miktarda bilgi toplanıyor fakat yaratık hakkında bir kanıt yakalanamıyor. En son Google Maps'te göründüğü söylenen yaratığın gizemi hala devam etmektedir. iki bin on ikide İzlanda'daki Lagarfljot Gölü'nde çekilen bu videoda ise on iki metre boyunda olduğu söylenen tuhaf bir yaratığın yüzdüğü görülmektedir. Bazılarının düşüncesine göre lagarfljot solucanı adı verilen bu yaratık bin üç yüz kırk beşteki İzlanda yıllıklarında geçen mitolojik bir yaratığın kanıtıdır. Kimilerine göre ise turist çekmek amaçlı kurgulanmış bir olaydır. Kısacası lagarfljot solucanı bin üç yüzlerden bu yana İzlanda sularında görüldüğü iddia edilen fakat varlığı bilimsel olarak kanıtlanamamış efsanevi bir yaratıktır. bin dokuz yüz altmış dört Aralık ayında Robert Leserrek, ailesi ve bir arkadaşıyla Avustralya'daki Hook Adası'nda bir tekne satın alıp gezintiye çıktılar. Robert'ın karısı gezinti sırasında garip bir nesne gördüğünü söyleyince tekneyle yaklaşıp bir süre bu canlıyı inceleyip fotoğraflamaya başladılar. Ölmüş olduğunu düşündükleri dev bir yılan balığını andıran bu canlı yaklaşık yirmi yedi metre uzunluğa, düz siyah bir deriye ve soluk yeşil renkteki gözlere sahipti. Yaratık birdenbire hiç diş bulunmayan ağzını açarak agresif davranışlar sergilemeye başladı ve oradan uzaklaştı. Bir daha hiç rastlanmayan bu gizemli yaratığın yaşamaya devam etmiş bir Mastodonsaurus olabileceği düşünülüyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Güney Afrika kıyılarında canlı olarak iki katil balina ile boğuşurken görülen deniz yaratığıdır. Görgü tanıklarına göre yaklaşık on dört metre boyunda, üç metre genişliğinde ve bir buçuk metre yüksekliğinde olan yaratığın gövdesi bir filin gövdesini andırdığı için yaratığa fil anlamına gelen trunko adı verilmiştir. Boğuşmadan sonra yaralanıp kıyıya çekilen yaratık on gün boyunca kıyıda kalmış, daha sonra tekrar denize dönmüştür.
Antarktika açıklarında yaşadığı söylenen bu yaratıkla ilgili anlatılanlar bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar dayanıyor. En net gözlemse Japon araştırma gemileri tarafından yapılmıştır. Antarktika açıklarındaki Japon araştırma gemileri, Japonca'da insan anlamına gelen ningen adını verdikleri yaratıkları birçok kez rapor ettiler. Raporlarda buzlu okyanus içerisinde yaşayan bu canlıların zaman zaman su yüzeyine çıktığı ve ne tam bir insana ne de tam bir deniz canlısına benzediği anlatılmaktadır. Bu yaratığa ait olduğu söylenen birçok gözlem ve görüntü bulunmaktadır. Hatta Google Maps tarafından yakalanan bir görüntünün ona ait olduğu söylenmektedir. Varlığı tam olarak kanıtlanamayan bu yaratıkla ilgili şu an bile araştırma yapan özel araştırma ekipleri bulunmaktadır.